Evet gençler, merhabalar. Bugünkü dersimizde iki bin on sekiz ve iki bin on dokuz çıkmış sorularla Nisan ayı soru, örnek sorularına bakacağız. Ee, artık birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü ve aynı zamanda beşinci üniteleri gördüğümüz için çıkmış soruları rahatça yapabileceğimizi umuyorum. Ee, daha öncesinde zaten yapmış olmanız lazım Nisan ayı örnek soruları. Şimdi biraz çıkmış sorulara bakalım. Bence hiç zorlanmadan yapabileceğinizi göreceksiniz. Çünkü çıkmış sorular gerçekten basit. Ama Nisan ayı örnek soruları biraz zordu. Şimdi bakalım. Evet, şimdi ilk soruda diyor ki yukarıdaki bilgiye göre kim Tim'in dürüst bir arkadaş olduğunu düşünüyormuş. Şimdi dürüst demek asla yalan söylemeyen demek oluyor. Bakalım. Marcy demiş ki we have similar interests. Similar demek benzer demek olmaz. Lisa demiş ki Tim is always cool. Her zaman havalı, kendine güvenli demiş ama alakası yok. Mel de demiş ki we have fun together. Beraber eğleniyoruz demiş. Yine bir hani honest'la alakası yok. Sam de demiş ki her zaman doğruyu söyler. Ne demiştik daha demin? Doğruyu söylemek honest, yani dürüst olduğunu gösterir demiştik. O yüzden cevap Denizli. Şimdi bir sonraki soruya geldik. Hangisiyle tamamlanamaz demiş. Bakın does not demiş. Bunu gördükten sonra olmayan şıkkı bulmamız lazım. Geldik good afternoon, this is Mike. Merhaba, ben Mike. Bunu geçen hafta söylemiştik zaten. This is Mike, it is Mike, I am Mike. Bunların üçü de ben Mike demek oluyor. Sally de demiş ki good afternoon Mike, this is Sally. This is Sally, ben Sally demiş. Sonra Mike bir şey söylemiş. Sally de demiş ki hold on a moment. Lütfen bekle. I will get him. Onu çağıracağım. Çağıracağım diyorsa yakınlarda bir yerde ve gelebilecek durumda oluyor. Ee, bunun soruları orada mı? Hani çağırdığı kişi orada mı? İşte e, telefonu çağırabilir misin? Ondan sonra gelebilir mi? Konuşabilir miyim? Bu sorular olabilir. A'da demiş ki is Nick there? Nick orada mı? Him dediği için bir erkekten bahsettiğini anlıyoruz. O yüzden A olabilir. Çünkü olmayanı bulmamız gerekiyordu. Does not demiş burada. B'de demiş ki Nick dışarı çıktı. Bekle lütfen, onu çağırayım. Olmaz. C'de demiş ki Nick'le konuşmak istiyorum. Bekle lütfen, onu çağırayım. Olabilir. D'de demiş ki Nick'le konuşabilir miyim demiş. O da bekle lütfen, onu çağırayım demiş. Olabilir. O yüzden Bursa olmayan şık aradığımız için Bursa olmuyor. O yüzden Bursa.
Ee, bir sonraki soru. Hi Laura, how are things? Merhaba Laura, nasıl gidiyor demiş. How are things nasıl gidiyor demektir. Ee, o da I feel terrible. Kötü hissediyorum because Paul has had a bad accident. Paul kötü bir kaza geçirdi demiş. He has been in the hospital for three days. Üç gündür hastanede demiş. O da demiş ki bunu duyduğuma üzüldüm. Demek ki arkasından yardım isteyecek ya da başka bir şey söyleyecek. Onun hakkında bir şeyler gelecek. Laura da demiş ki thanks for your good wishes. Güzel dileklerin için teşekkürler demiş. A'da demiş ki yardıma ihtiyacın var mı? Olabilir. B'de demiş ki internette haberleri okudum. Ne alaka? C'de demiş ki onun sorunu ne? E zaten burada sıkıntıyı sorunu anlatmış gitti. D'de demiş ki umarım yakında iyileşir olabilir. Şimdi A ya da D dedik. Şimdi do you need any help? Yardıma ihtiyacınız var mı? İyi dileklerin için teşekkürler olmayacağı için umarım iyileşir. İyi dileklerin için teşekkürler, cevap Denizli olacak. Şimdi diğer slaytımıza bakalım. Evet, şimdi sana burada diyor ki slaytı yorumla. Hangisi doğrudur diyor. <clears throat> Pardon, slide demişim. Soruyu yorumla. Hangisi doğrudur diyor. Şimdi şıklardan giderek yapmamız lazım bunu. A'da demiş ki traveling by bus, otobüsle seyahat etmek is popular among teenagers. Teenagers'lar arasında popülermiş. E baktık teenager'lar beyazdı. Popüler mi değil. A gittim. B'de demiş ki teenagers mostly travel by train. Teenagers beyazlar çoğunlukla demiş mostly by train demiş. Train'e geldik. Evet doğru. C'ye geldik. <clears throat> Ee, büyükler yani um, yetişkinler her zaman, always her zaman demek, uçakla seyahat edermiş. Bakalım yetişkinler bu renk ama onlar her zaman otobüsle seyahat ediyormuş. C'de gitti. D'de demiş ki yetişkinler never asla arabayla seyahat etmezler demiş ama bak burada arabayla da seyahat ediyorlar. D'ye gitti. Cevap Bursa. Yandakine geldik şimdi. Choose the book both. Hem David hem de Martin'in seveceği kitaplar demiş. David'e baktık Cars, Computers, Football. Martin'e baktık Basketball, Cooking, Health. Şimdi ikisinde baktık spor var, futbol ve basketbol. O zaman spor hakkında bir şey olması lazım. A'da demiş ki Rules of Popular Sports. Popüler sporların kuralları olabilir. B'de demiş ki sağlıklı yiyecek, sağlıklı yemek. Martin'de var, David'de var mı? Yok. C'de demiş ki Computers Today. Bugünkü bilgisayarlar David'de var, Martin'de yok. Gitti. D'de demiş ki New Cars David'de var, Martin'de yok. Gitti. O yüzden Adana. Evet, şimdi bir sonraki slaytımızdaki sorulara bakalım.
Geldik. Amanda has demiş. Şimdi bunu bu da şıklardan git soruyu bul demiş. Chemistry exam after she has the English exam. Şimdi after dediyse eğer after'dan sonrası birincisi dedik. Yani ilk yaptı. After'dan öncesi ikincisi dedik. Yani ikinci yaptı. Yani İngilizce sınavı birinci olacak. Bakalım İngilizce sınavı cuma demiş. Sonrasında kimya sınavı olacak. Hayır. Kimya sınavında önce oluyor. İngilizce sınavında sonra oluyor. O yüzden B gitti. History and physics exam on the same day. Same aynı demek. Aynı günde hem tarih hem de fizik sınavım var. Hayır. İkisi farklı günlerde. B de gitti. Physics exams uh, two day after the uh, chemistry exam. Şimdi kimya sınavından sonra dedik ki kimya sınavından sonra burası birinciydi. Geldik kimyaya bir yazdık. İki gün sonra demiş fizik sınavı varmış. Baktık bir, iki olabilir. D'ye geldik. English exam, İngilizce sınavı geldik. She has the history exam. Şimdi history neydi? Tarih. Tarih sınavı olmadan önce. Tarih sınavı iki dedik. Burası before'dan öncesi bir dedik. İngilizce sınavı olacakmış. Baktık önce tarih oluyor ama sonra İngilizce oluyor. Gitti cevap Ceyhan. Evet, şu yandaki soruya geldik. Cümleyi tamamla istiyor senden. My cousin Mary feels worried. Worried önemli burada. Endişeli demek. If she is offline. Eğer çevrim dışıysa. Even for, an hour, for a few hours. Sadece birkaç saat bile çevrim dışı olsa endişeleniyor. Bence o demiş. Tam bir internet bağımlısı demiş olabilir. Sosyal medyadan nefret eder demiş ama sosyal medya offline olmasından sıkılıyor. B gitti. İnternet kullanırken sıkılıyor demiş. E, offline olunca endişeleniyormuş. C de gitti. İnternette uzun zamanlar geçirmeyi sevmiyor demiş ama offline olunca endişeleniyor dedik yine. D de gitti. O yüzden A. Geldik diğer soruya. <clears throat> I'm going to see my sister in the afternoon. Öğleden sonra kız kardeşimi göreceğim. Would you like to come with me? Benimle gelmek ister misin demiş. O da why not? Why not neden olmasın demek. Bakın neden olmasın. Olmasın. Biraz yazım kötü ama idare edin. Ee, nokta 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 soru işareti. In front of the cinema. Şimdi sinemanın önünde dediyse nerede? Yani yer sormuş olması lazım. Bize neredeyi soran where. Baktık where hangi şıkta var? Denizli'de. Cevap Denizli. Evet, şimdi bir sonraki slaytımıza gelelim.
Şimdi sonuçlara göre hangisi doğrudur demiş. Bakalım. Bunda şıklardan gitmemiz lazım. Shopping online. Shopping online'a geldik. beş puanmış. Is very popular among teens in Japan. Şimdi çok popüler demiş ama beş almış gitti. Most of the students, öğrencilerin çoğu demiş, ödevlerini internet kullanarak yapıyorlarmış. Bakalım ödevlerini on beş. Çoğu mu? Hayır, azı. Öğrencilerin neredeyse yarısı demiş. Nearly. Neredeyse demek, half yarısı demek. Ee, e-maillerini kontrol ederek geçiyorlarmış. Nerede e-mailleri? on. Geldik yazdık buraya on. Ve e, ne okuyorlarmış? Gazete okuyorlarmış. Geldik yazdık buraya beş. E, yarısı mı? Hayır, on beş kişi oldu. Sonra gençlerin çoğu, many çoğu demek. Ee, <clears throat> oyun oynuyorlarmış zamanlarını geçirirken kırk beş ve film izliyorlarmış yirmi doğru. Cevap Denizli olacak. Evet, şimdi bir sonraki sorumuza gelelim. Şimdi e, hangisi ile eşleşmez demiş yukarıdaki resimlerden. Bakalım, direkt şıklara gidelim. Put some milk, sugar, flour and vanilla in saucepan. Saucepan'e koy demiş. Sugar var, vanilya var, flour var, e, milk var. Tamam, hepsini koydu. Eşleşiyor. Heat the mixture in the saucepan and stir it. Bakın ikincisi de bu. Peel the fruits. Şimdi fruit varmış şeyler resimlerde yok. Ceyhan gitti. Uh, pour the mixture into the bowls. Bak burada dökmüş. And put some pieces of chocolate in the mixture. Chocolate'ı da koyuyor. Döktüğünde göstermiş. O yüzden Ceyhan yok. Cevap Ceyhan. Evet, şimdi bir sonrakine bakalım. Şimdi hangi resim son adımı gösterir demiş. Son adım hangisiydi? En sonuncusuydu. Last son demek. Add some olive oil demiş. Add some olive oil hangisi? A'da. Çok basitti, bitti. Hepsini okumadım bile. Diğer soru, hangi resim Sam'in yapmayı tercih ettiği aktiviteyi gösterir demiş. Arkadaşlarıyla dışarıda aktiviteler yapmak istiyorsa burada arkadaşı var mı? Yok. Burada arkadaşı var mı? Yok. Burada arkadaşı var ama indoor bu. Bu da gitti. Burası ama outdoor, yani dışarısı, dışarıda yaptığı, o yüzden Ceyhan. Şimdi Nisan ayı örnek sorularına geldik. Nisan ayı örnek sorularına bakalım.
Hangisi hem Sara hem de Tim için uygun bir film demiş. Yukarıya okumamız lazım. Sara komediyi seviyormuş ve science fiction, bilim kurguyu seviyormuş. Buna rağmen dramaları katlanılmaz buluyormuş. Demek ki drama olmayacak. Gitti bu. Şurada dramayı bak, bir yandan buraya bakıyorum, bir yandan oraya bakıyorum. Çünkü drama gitti. Sonra her fourteen year old son, onun on dört yaşındaki oğlu Tim e, aksiyon filmlerini ve komedi filmlerini izlemeyi seviyormuş. Bakın ikisi de komedi filmi var burada. Demek ki komedi olabilir. Sonra e, science fiction movies are interesting. Bilim kurguları da ilginç buluyormuş. Bilim kurgu da olabilir o zaman. Action istemiyor demek ki Sara. Sara action'dan bahsetmemiş. Ee, Sara pazar günü gitmek istiyormuş oğluyla sinemaya ve e, ikisi için de uygun bir film istiyor. Şimdi pazar günü olan var mı? Yok. Ama bakın burası on beş artı diyor. Demek ki oğlu bunu izleyemez. O yüzden Ridiculous Man komedi filmini izlemeye gidecekler. Sonra geldik. Hangisi e, kim demiş e, is not planning for an activity for the weekend. Hafta sonu için bir planı yokmuş kimin? Onu soruyor. Şimdi Alice arkadaşlarıyla sinemaya gidecekmiş. Bakalım sinemaya giden pazar günü olduğu için Alice'in planı var. Gitti. Tom arkadaşlarıyla kafeye gidecekmiş. Arkadaşlarıyla buluşan perşembe. O yüzden bak Tom olabilir. David arkadaşlarıyla sabah bisiklete gidecek. David de gitti. Çünkü bisiklete binmeyi yap kim cumartesi günü yapıyorlarmış. O yüzden David de olmaz. Mary okuldan sonra bowling'e gidecek. Bakın Mary de olabilir. O yüzden kim? Mary ve Tom. Hafta sonu bir planı yok. Hafta içi planları var. Monday ile Tuesday. Thursday pardon. <clears throat> Şimdi geldik. Önce soruyu okuyorduk. Hangisi Tom için uygun bir menü demiş. Baktık. Tom balık yemeği seçiyormuş. Balık var mı şıklarda? Şunda var. Sonra vegetable, e, yeşil sebzeleri sevmiyormuş. Bakalım sebze var mı burada? Yok. Sebze var mı B'de? Var. C, D'de sebze var mı? Var. Ama yeşil sebze değil. B'deki yeşil sebze olduğu için D gitti. Şimdi soğuk tatlıları sevmiyormuş. O yüzden A gitti. Ee, bu da olabilir. Şimdi e, balığı bakın ben yanlış okumuşum. Siz de böyle direkt balığı görüp atlayabilirdiniz. Balığı tercih etmiyor, eti tercih ediyor. Prefer'den sonrası tercih edilen, o yüzden cevap Denizli. Eti tercih ediyormuş, steak var. Yeşil sebze sevmiyormuş, zaten kırmızı sebze var. Soğuk yemek istemiyormuş, hot cocoa rolls, sıcak kakaolu e, rulolar gibi bir şey. Evet, bir sonraki slayta bakalım.
Diyor ki hangisi doğrudur demiş. Şimdi more than half of the students neydi? Yarısından fazla olan öğrenciler arkadaşlarıyla iletişim için onu kullanıyormuş. Neyi kullanıyormuş? Mobile phone. Şimdi yarısından fazlaysa eğer hmm, onu kullanıyor dediği ne acaba burada? Devam edelim o zaman. Şimdi <clears throat> yarısından fazla olan, aynen yarısından fazla dediği için Denizli şıkkını eledik. Çünkü elliden fazla olması lazım. A, B, C kaldı. Şimdi öğrencilerin ee, bakalım. Şimdi e, cep telefonunu makale bulmak için kullanan öğrencilerin sayısı diğerlerinden daha azmış. Makale demek araştırma demek seni. Diğerlerinden daha az olan B gitti. Çünkü diğerlerinden daha az olması için yüzde onun yüzde on beşten fazla olması lazım. Ya C ya D. Ya C ya A. Playing online games, online oyun oynamak e, ne ile aynı popülerlikteymiş? Alışveriş yapmakla aynı popülerlikteymiş. Yani diyor ki sana oyun ve alışveriş eşit sayıda olsun diyor. O yüzden Adana. Evet, şimdi son sorumuz bu da. Şimdi hangisinin cevabı yok demiş. Bakalım. Ya da şıklardan giderek yapalım. Ben genelde bunları şıklardan giderek yapıyorum. What kind of devices? Ne tür e, aletler, aygıtlar online oyun oynamak için kullanabilir çocuklar demiş. Geldik. Online games are very popular among young people. Online oyunlar genç insanlar arasında çok popüler demiş. Lots of children are becoming addicted. Çoğu çocuk bağımlı oluyor demiş. İnternete ve online game'e. They play online games on their tablets and smartphone. Tabletlerinden ve smartphone'larından oynayabilirler demiş. A gitti. Sonra B'ye geldi. How much time? Ne kadar zaman geçiriyorlarmış online? These children spend six ten hours online. altı on saat online zaman geçiriyorlarmış. B'de gitti. C'de demiş ki sebepleri ne? Online oyun oynamanın bağımlılığının demiş. Bağımlılık diyor burada. Sonra and they rarely face to face communication. Neredeyse çok az yüz yüze iletişim kuruyorlar aileleriyle demiş. And some of them refuses, reddediyor okula gitmeyi because they want to stay at home. Evde kalmak istiyorlar ve oyun oynamak istiyorlar demiş. Parents are not happy, mutlu değiller bu durum hakkında. Şimdi C'yi göremedik şu an, değil mi? D'ye bakalım. How do parents feel about children's habits? Bakın mutlu değiller demiş. O yüzden Ceyhan.
Evet arkadaşlar. Haftaya yine soru çözümü yapacağım. Size aldırdığım kitaplardan soru çözümü yapacağım. Ee, çünkü bundan sonra soru çözümü ve kelime ezberi yapmanız lazım. Ee, her gün en az e, yanlış olan kelimelerinizden on tane ezberlerseniz sizi kurtarır. Çünkü zaten kelimelerin yüzde ellisini biliyorsunuz diye tahmin ediyorum. Geriye yüzde ellisi kalıyor. O yüzde ellisinde on ile yirmi arası kelime ezberlerseniz günde çok kolay bir şekilde yapabileceğinize inanıyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Haftaya görüşürüz.